Hepinize merhaba. Ben Eymen. YouTuber Eymen. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kim dediyse onu artık o ben değilimdir. Bak şimdi abicim geldik karşınıza C S ile. Arkadaşlar bugün maç yapacağız. Ee, Real Madrid veya Galatasaray olabilir. Gelebilir, gelebilir, gelebilir.
Bardan bar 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 bar
Arkadaşlar şimdilik kart açalım. Arkadaşlar maça geçmeden önce abone olup ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar bu aralar çok kötü yorumlar açıyorsunuz.
Eski ben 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 ben
Vallahi bak dublaj dublaj diyorsunuz arkadaşlar bak. CapCut diye bir uygulama.
Donay.
CapCut diye bir uygulama var arkadaşlar. Bu uygulama dünyanın en iyi uygulaması. Ben ondan editler yapıyorum. Arkadaşlar. Birazcık şey yapacağım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bir dakika. Susun şey. Şimdi <clears throat> çok az kalmış arkadaşlar bu arada Ruhal'in bitmesine, bunun bitmesine. Şimdi
Ne lan?
arkadaşlar bu son maçlarımız olacak. Ee, tatil yapacağız. Eser bu arada Eser'in de kanalına girip abone olun. Değil mi Eser'e? Eser'in...
Ba bana da abone olun. Eymen abim ders iyi olsun diye ders abone atmış. Siz de yorumlar atın.
Evet.
Ve like at on
Arkadaşlar bu arada dublaj dublaj diyorsunuz. Ben CapCut'tan atıyorum. <clears throat> Sizin bilmediğiniz şey var. Aslında CapCut bir dakika.
Yorum da atın.
CapCut'ta aslında editler yapılıyor. Editler. Mesela bazı insanların editlerini izliyorsunuz ya.
Aynen.
İşte onların editleri de <clears throat> dublaj. Onların editleri de dublaj. Benim yaptığım aynı yerden yapıyorlar. Mesela bir tane oradan edit vardı. YouTube'da da karşıma denk geldi. Arkadaşlar Icardi. Icardi gidiyor. Icardi. Vurdu. Gol olamadı Icardi. Olamadı Osman. Hakan Çalhanoğlu. Erual bitecek. Hakan. Hakan. Hakan Icardi. Icardi.
Uh.
Eser'cim bu arada ses çıkartabilirsin.
Teşekkür.
Arkadaşlar siz istediğiniz kadar.
Ana benim kanalıma girdik ya.
Siz beş tane isterseniz yorum yapın. İsterseniz siz on beş bin kere sonsuz kere konuşun.
Arkadaşlar özür dileyim benim videomu geldiğim için yani.
Eser'in de YouTube kanalına gidin.
Bu ne lan?
Orada da yeni yeni videolar geldi.
Aynen. Bugün bugün yaptım hem de. Aa.
Evet az önce yaptı.
Ya.
Az önce üç tane yaptı.
Şimdi de yaptım.
Şimdi de yaptım dört oldu. Yani git be.
Ronaldinho, Dumpster Ronald. Oy. Arkadaşlar bu arada şey e, spikeri kim konuşturuyor derseniz ben konuşturuyorum.
Evet. Oo, vallahi yukarıdan atladı. Bak masadan atladı.
Hı. Allah Elif.
Bak çabuk be.
Arkadaşlar bu arada saçma sapan videolar çekenlerin abonesi yüz kırk, bizimki kırk altı. Bizimki niye öyle değil? Ben onlardan önce başlamışım bir de.
Ne haber başıma nereden?
Ay. Hakan
Ela!
Icardi Corner. Corner. Mas. Arkadaşlar bu arada Elisare ikinci, birinci sınıfa gidiyor.
Aynen çünkü ben daha yeni başladım. Eymen dördüncü sınıf.
Evet ben büyüğüm arkadaşlar. Seneye on birinci sınıfa falan ne falan filan gideceğim valla. Bir dakika. Muslera. Sırayla. Evet. Arkadaşlar atmamız lazım. Paris bize, bize bebek der.
Ama bak bunu nasıl yaptım biliyor musun?
Elisar dur. Yine gol yiyeceğiz. Osimhen, of Osimhen, Osimhen, of. Dün, dün dört tane, dört tane gol attı.
Canım yok senin. Bak gözümün yaşına.
Altı gol attım Osimhen.
Ben sana.
Sen ne güçlüsün Osimhen.
Bakalım kim kim hangi
Adam C F'de bile çok golü var. Uy! Sizlere gole bak. Gole bakın. Gole bakın. Gole bakın. Bak. Bak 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 bak.
Bye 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 bye. Bye bye bye.
Icardi. Ekranlarınıza gidiyor. Mauro Merali. Icardi kaleciler de yaşıyor. Icardi. Çıkmıyor oyunda.
Arkadaşlar bu saçma saçma oldu ama birisi like attı.
Onu silmen lazım ama. Onu, o like'ı da ben attım. Seni hiç yabancı kişiler izlemiyor bu arada, haberin olsun.
Ana bu sesi.
Bu çok komik.
Adam. Bellingham adamsın Bellingham. Icardi, Hakan.
Bu çok komik ya.
Hakan, Hakan, Osimhen, Osimhen, Icardi.
Halkın çağını oğlum. Yeah.
Arkadaşlar bu arada e, Araslarla Eser'in e,
Gözlerim. Birisi bana like atmış.
o da ben.
Tetikle. İşte seninle.
Mert. Mert haklı.
Bak. Kendime like attım.
Ne yapayım? Oluyor ki.
Miksırım. Günler açar bir yanda. İşte seninle.
Muslera!
Seninle.
Adamsın!
Avustralya.
Hayır.
Gözlerime kısarım. Günler açar bir yanda.
Oğlum bir bir. Nasıl olur lan? Oğlum ne oluyor? Galatasaray bak böyle bir şeyler olacak, Allah korusun. Bize küfür edecekler lan ya bak bak. Hayır.
Sana daha fazla danayamam kadar aşık. Bunu yemedim onlara.
Bir dakika arkadaşlar.
Sana daha.
Sen bunu da alırdın ha. Bunu attı, attı anne. Kendi sonra si si si. Kendi videonu silsen. Annem annem niye laf atıyor? Vururum. Vururum kafanı.
Hani bizim videolarımız siyahta oluyor ya kardeşim. İki kişi like atmış.
Arkadaşlar Esra'nın Roblox şarkısı şimdi gelecek. Değil mi Esra'da?
Bir de dışarıda çektim.
Esrar vardı orada bugün.
Yo bugün yoktu. O, o gün yoktu.
Vardı. Dışarıya çıkmışsın.
Kendi başıma.
Ay o zaman. Ana. Oğlum arkadaşlar çocuk Türk. Niye o zaman bunu seçiyor?
Elemen! Elemenin yüzünü gör.
Arkadaşlar.
Bak Elemen'in yüzü.
Biliyorum, gördüm ben Ali'yi. Ben tanıyorum Ali'yi, sen bilmiyorsun. Senin deden, senin, senin dedeni de eskiden ben tanıyordum. Çok gidiyorduk eskiden.
Ben o videoyu neyle çektim biliyor musun?
Evet.
Fotoğrafla.
Çekebilirsin. Çekebiliyorsun.
Aa bugün bu, bugün çektim.
Mert Günok! Mert! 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 Oy! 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 Oy!
Gönlüm büyüktü, ben küçücüktüm. Çalıştım durmadan, aşka büründüm. İnandım yanmadım bazen.
Uf. Eser bu arada Ecrin suyla ilgili bir video çekti. Var ya sinirlendim. Ben mi? Hayır Eser.
Lop lop. Lop lop sığımı gel.
Ha. Ma Yunus Akgün. Sarı kart.
Eyvallah.
Eser bu arada benden video çalmıştı.
Bunu.
Hı.
Bir de şuna. Bu. Onun yapayım.
Hayır. Onu çalmamışsın.
Arkadaşlar bu arada yeter kedi besleniyorum ama ben
Korner.
ama yavaş yavaş.
Sıfır sıfır. Ben büyüyünce Pepe olacağım.
Benim artık benim kanalımdan çıkacağım.
Eser, Eser bu arada köpek hiç sevmiyormuş.
Kedi de o yüzden sevmiyor o köpek o. Ama alacağız kedi arkadaşlar.
Köpek almayacaksınız.
Evet.
Köpekler köpekler yumuş yumuş aslında, bilmiyorum.
Köpek almayacağız alalım.
Köpeklerin, sokak köpekleri hırslı. Pitbull alırsan tabii sana saldırır. Onlar yabani hayvan.
Annesi.
Evet.
Yani. Yes! En sevdiğim videolar.
Fenerbahçeli'den Aa Eser beş abone olmuş.
Hani?
Girirsen olur, gö görürsün.
Bana like atmıyorsun ki.
Abone değil ki onun adı. Sanki abone onun adı. Uy Osimhen. Abi ama gol ya, evet ver. Ya ne yapıyorsun diye şimdi oradan vurmuyorsun, gol mü olur? Oy.
Ya abi sen kız mısın ya?
Oy çok güzel gol. Eser fark etmez, Melodi herkes sever.
Melodi kız.
Melodi kız değil bu arada.
Kız.
O Brawl Stars'taki Melodi değil. O hayvan gibi bir şey. Lan ne yapıyorsun Osimhen? Ana bak. Böyle çok tehlikeli şeyler yapıyor. Beynini kıracak. Kor.
Lan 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 lan. Uy, Icardi. Uy, kaleci mükemmel ya. Osimhen.
Tuesday, Wednesday, Thursday,
Ulan Osimhen, ulan Osimhen.
and Sunday.
Ulan Osi.
Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday.
Of Osimhen çok tehlikeli işler çeviriyorum bak. Öl öleceksin he.
Thursday, Saturday, and Sunday.
Allah korusun.
Bu ne?
Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Bay bay. Diğer bölüm.